Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emekçileri olarak bilinen astsubayların sıkıntılarını anlatan Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Kazım Çakır, Genelkurmay Başkanlığı'nın ve iktidarın astsubaylara yüzünün dönük olmasını ve kulak vermesini istedi. Astsubayların her şeyden önce kendilerine bir şahsiyet istediğini açıklayan Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Kazım Çakır sözlerine şöyle devam etti.
Şimdi bu konu bir defa yeni bir konu değil. Uzun bir süredir takip edilen ve uzun bir süreci kaplayan bir konu. Astsubaylarla ilgili gerek sosyal anlamda gerek ekonomik anlamda birçok sıkıntıların varlığı artık gündeme gelmeye başladı. En son gelinen noktada daha önce astsubaylara ekonomik açıdan biraz rahatlatması bakımından bir tasarı sunulmuştu. Ancak bu torba yasa falan filan çıkınca bunların hiçbirisinin olmadığı, yine astsubayların avutulduğu şeklinde bir izlenim alındı. En son Sayın Genelkurmay Başkanımızın kışlada çalışan kıdemli arkadaşlarımızdan 270 arkadaşımızı Ankara'ya davet ettiler. Ankara'daki o davet sırasında astsubayların sorunlarını masaya yatırdılar. Astsubayların sorunu masaya yatırıldığında sadece onlar anlatıp astsubay arkadaşlarımız da evet deme noktasında değillerdi. Bu sefer astsubaylar anlattı, onlar dinlediler kendi sorunlarını. Fakat bu onlar için de pek hoş olmadı herhalde ki bir fiyaskoyla sonuçlandı. Çünkü en son gün Sayın Genelkurmay Başkanımız bütün konuşmaları topladıktan sonra o topluma hitap edecekti. Fakat olmadı. Çünkü yansımadı, onlara herhangi bir şey yansımadı. Astsubay arkadaşlarımızın istekleri onlara çok fazla geldi. Bu nedenle Genelkurmay Başkanımızın yerine ikinci başkanımız bir şeyler söylemek zorunda kaldı. Fakat bu da husursuzluğu ortadan kaldırıcı nedenler olmadı. Şimdi astsubaylar ne istiyor? Astsubaylar bir defa hakikaten yaptıkları işe göre kendilerine bir şahsiyet istiyor. O şahsiyeti, o karizmayı, o şahsiyeti kendilerinde görüyorlar. Zaten şu anda üniversite mezunu olmayan çok ender astsubayımız var. Diğer arkadaşlarımız zaten bugün okuldan çıkan bütün arkadaşlarımız meslek yüksekokulu'nun statüsünde.
Polisler de meslek yüksekokulu statüsünde, hemşireler de o şeyde. Çıkan polisler, hemşireler veya yüksek okulda mezun olan diğer kamu personeli 9'un ikisinden başlıyor göreve. Fakat ne gariptir ki astsubay arkadaşlarımız 9'un birinden başlıyor. Yani çıkar çıkmaz bir ceza ile karşılanıyor. Aynı statüde olan diğer kamu görevlilerinden bir yıl geriden başlıyor. Tabii burada bir nasip düzeltmesi gerekir. Şimdi Sayın Genelkurmay Başkanımız 2 yıllık bir harp okulu mezunu. Fakat çıkan yasalar onlara dönük olduğu için şu anda bütün 4 yıllık fakülte mezunu gibi itibar görüyor. Şimdi diğer astsubay arkadaşlarımız bunları sürekli talep etmelerine rağmen bir türlü çıkmıyor. İşte astsubay arkadaşlarımızın tepkilerinin bir kısmı böyle. Ekonomik açıdan gelirsek işte bütün gazetelerde falan gördük. Emekli bir astsubayın, emekli bir albayımızın aldığı 30 yıl hizmet etmiş bir albayımızın aldığı maaş 4750-5000 lira civarında bir rakam. Aynı süre hizmet etmiş bir astsubayımızın maaşı 2100 lira, 2150 lira gibi bir. Şimdi arada yaklaşık bir kat fazlası bir yelpaze genişliği var. Tabii ki bizler emekli astsubaylar olarak bir emekli albayımızın aldığını istemek hakkında değiliz. O durumda değiliz. Ancak bu yelpazenin hiç olmazsa biraz daralmasını istiyoruz. Bizim de eşimiz var, çocuklarımız var, sosyal yaşam hakkımız var, bunlar var. Yani 30 yıl biz de aynı streslerde, aynı amaç uğruna görev yapmış insanlarız. Birisini ileride görüp de birisini onun gölgesinde görmek hoş bir şey değil. İşte sıkıntıların başında bu da geliyor. Şimdi bir temsil tazminatından bahsediliyor. Temsil tazminatı az bir şey değil. Bu çok önceleri şöyle denilmişti. Albaylara, yarbaylara, binbaşılarla beraber de kıdemli başçavuşlara verilecekti. Ancak bu hiçbir zaman kıdemli başçavuşlara uygulanmadı. Binbaşılara uygulanma. Binbaşının bunda bir problemi yok. Binbaşı 3 sene sonra yarbay olacaktır. O temsil tazminatını alacaktır. Ama bir başçavuşun yarbay olma şansı yok ki. Öyle bir şans yok. Öyle bir şans olmadığına göre yani bu ortadan kalkıyor demektir. Bu son tasarının içerisinde bir temsil tazminatı vardı. Habire söyleniliyor ama gün ışığında bir şey yok. İşte astsubay arkadaşlarımızın Tepkileri, sıkıntıları hem ekonomik hem sosyal olarak böyle. Yani şimdi şu anda intiharlar arttı. Yani çıkış noktası bulamayan, çocuğuna, eşine belli bir imkanı sağlayamayan astsubay arkadaşlarımız bir de o mobbing baskı dediğimiz olay onları intihara sürüklüyor. Bu da hiç de mutlu bir olay değil. Sıkıntılarımızın birçoğu bunlardan kaynaklanıyor. Onun için gerek genelkurmay, gerekse iktidar biraz daha astsubaylara yüzünün dönük olmasını, kulağının daha açık olmasını bekliyoruz. Şimdi en son bu toplantıda şöyle bir şaiye çıktı. Efendim biz Genelkurmay'ın bu en son 270 arkadaşımızı topladığında söylediği bir söz var. Diyor ki ya biz veriyoruz ama maliye vermiyor. Maliye Bakanlığı vermiyor. Ya öyle şey olur mu ya? Maliye Bakanlığı'na gidiyoruz. Diyor ki oradan teklif gelmiyor. Yani hep söylediğimiz gibi astsubayları pimpon top yapmışlar. Genelkurmay iktidara atıyor. İktidar da genelkurmaya atıyor. Arada tokat diyen sürekli astsubaylar oluyor. Onun için bunun bir an önce düzeltilip daha huzurlu, daha mutlu bir silahlı kuvvetlerin yaratılması gerektiğine inanıyoruz. Teşekkür ediyorum.